Siyahlı Kadın ikinci yapımı Ölüm Meleği ile beyaz perdede. İlk filmde Daniel Radcliffe'in canlandırdığı Arthur Kipps karakterinin Eel Marsh konağına ziyaretinin kırk yıl sonrasında siyahlı kadın bu sefer korkutucu konağa savaş sonrası sığınan çocukları hedef alıyor.
Eel Marsh House.
What's nice,
The house has been empty for years.
Now I lay me down to sleep. Pray the Lord my soul to keep.
Filmin başrolünü Phoebe Fox canlandırıyor.
We filmed in some really scary places, actually, in uh, cellars, in old prisons.
Gerçekten ürkütücü yerlerde çekim yaptık. Eski cezaevleri, kilerler, hep karanlık yerlerde çalıştık. Bazen oldukça tedirgin edici bir hal alabiliyordu.
Um, it was always dark. Yeah, it was, um, it, it was sometimes really quite grim, actually.
Öğretmen Eve evde garip şeylerin yaşandığını hissediyor ve çocukları koruyamadığını anlıyor.
I think you should keep your visions to yourself.
Yerleştikleri güvenli ev birden korku yuvasına dönüyor. Evin yardım talep ettiği kişi ise Jeremy Irvine'ın canlandırdığı yakışıklı pilot.
what's nice about him is that's how we see him at the beginning, and then we realise it was not quite that simple.
Karakterimle ilgili hoş olan ilk bakıştaki güven verici halinin sonradan sürprizlere gebe olması.
But uh, yeah, I want I wanted him to be have the reassuring presence at the beginning.
Aslında biz ilk sahnelerde onun oldukça iyi niyetli olduğunu vermeye özen gösterdik.
You know, obviously it's just safe when he comes on screen, and then slowly we work out that, yeah, maybe not everything is quite as it seems.
Ancak işler yavaşça değişiyor.
Can you tell me what happened in that room? Like all those scary toys that are in it. Um, there's one that's sort of this monkey rattling, and it's really freaky, but it kept falling off the table it was on, which was hilarious, actually.
Konakta birbirinden korkunç oyuncaklar vardı. Maymun mesela çok ürkütücüydü ama masadan dönüş anı var ki oldukça komikti. Evet, kulağa komik gelmediğini biliyorum ama aklımıza kazınan bir sahne oldu.
It doesn't even sound that funny. Maybe it's just the frame of mind that we were in.
Yeah.
Siyahlı Kadın Ölüm Meleği Avrupa'da Ocak ayında gösterime girerken Türk izleyici ile yirmi yedi Mart iki bin on beşte buluşacak.
Close your eyes. This isn't real. Don't look. This isn't real.